Herkese merhaba. Bu videoda bir burun dolgusu uygulaması çekeceğiz ama uygulama öncesi hastamız üzerinde biraz anatomi konuşacağız. Nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğiz. Sonrasında uygulamaya geçeceğiz. Bu uygulamada yine Regenyal'in burun dolgusu için özel ürettiği Rinoplast dolgusunu kullanacağız. Bu dolguda yine interkale %5 interkale hyaluronik asit dışında %95 çapraz bağlı hyaluronik asit bulunuyor. 20 mg hyaluronik asit içeren bir dolgu ve 1 milyon ile 2 milyon kilodalton boyunda çapraz bağlı hyaluronik asit içeriyor. Dediğim gibi burun dolgusu için özellikle üretilmiş bir dolgu. Az sonra kutu açılışında da ürünle ilgili daha detaylı bilgi vermiş olurum. Şimdi isterseniz hasta üstünde biraz anatomiden bahsedelim. Burun dolgusu uygulamasında nelere dikkat etmek lazım? Hastamız bugün erkek hasta. Burun dolgusundaki uygulamasındaki amacımız mevcut hafif bir deviyasyon var ve bu deviyasyonla beraber de burun ucunda düşüklük mevcut. Burun ucundaki düşüklüğü toparlamak, mümkün olduğu kadar deviyasyonun görüntüsünde iyileşme sağlamak amacıyla uygulama yapacağız. Biliyorsunuz burun dolgusu kabaca burun iskeleti iki bölümden oluşuyor. Bir kemik yani sert kısmımız var, fikse bir kısım. Bir de alar kartilajların olduğu mobil, esnek kısmımız var. Aslında bir kişi burun dolgusuna uygun mu değil mi diye değerlendirmeden önce en önemlisi hastanın bu konudaki beklentisi. Hastanın beklentisi eğer dolguyla yapılamayacak, gerçekleştirilemeyecek bir beklenti ise tabii ki hastanızın bu dolgu uygulamasına uygun olmadığını anlatmanız gerekiyor. Yine ciddi deviyasyonlar ya da kartilaj esnek bölümdeki aşırı yumuşaklık, burun ucunda neredeyse dudağa değer şekilde bir eğilme varsa dolgudan yine çok verim alamayabilirsiniz. Son olarak özellikle kişinin cildi burun tip uç kısmında çok kalınsa ve kıkırdaklara zaten normalde buradaki deri yapışık olur. Arada çok mesafe olmaz. Küçük elinizi sıkıştırdığınızda burun ucunu eğer burada hiç boşluk alan esneklik var gibi hissetmiyorsanız aslında bu sizin oraya çok fazla dolgu uygulayamayacağınız ve burun ucunu da çok kaldıramayacağınızı, yani şikayetçi olduğu durumu çok düzeltemeyeceğinizi gösterir. Burunda genel olarak kullandığımız dolguları aslında bu sert yapıyı taklit edebilen, mümkünse koyduğumuz yerde kalıp migre olmayan dolgular seçmeye çalışıyoruz. Ve tabii ki her bölgede olduğu gibi burnun da anatomisini iyi bilmemiz gerekiyor. Yani nerelere dolgu yerleştirebileceğimizi iyi bilmemiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi burnun arterleri genelde oftalmik arterin branşları olacak şekilde. Burada angüler fasyal arterine ayrılan angüler arterin branşları ve yine superior labial arterin Burada kolumellar branşı var. Ve burun damarları genelde lateralden ortaya doğru bir ağ şeklinde gider. Özellikle burnun lateral kısımlarına dolgu uygulamamak ya da uygulanacaksa bile çok düşük miktarlar uygulamak gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz hyaluronik asit dolgular hacim alıp o bölgede baskı uygulayabilen ve bu basıyla zaten lümeni çok küçük olan damarlarda da kan akışını bozup o bölgenin kanlanmasını bozabilmekte. Bu yüzden mümkün olduğunca burun orta hattına yakın yerlerde kalmak, laterale geçiyorsanız bile mümkün olduğunca az miktarda dolgular uygulamak çok önemli. Genel olarak zaten dolgu ihtiyacının çoğu orta hatta, supratip tip kısmında ve işte dorsum kısmında oluyor burnun. Bu bölgelere ben özellikle burun dorsumunda iğne kullanmayı tercih ediyorum. Ama kolumellar bölgeye ya da maksilla üstündeki kısımda burnun biraz desteklemek amacıyla dolgu enjekte edeceksem kanül kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü kolumellar arterler çok yakın. Buradaki cilt, cilt altı yağlı doku çok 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 az ve arterle enjeksiyon yaparken çok rahat bu bölgede arterin içine de girebiliyorsunuz ya da bası yapabiliyorsunuz. İğne olarak da 27 gauge yerine daha çok 30 gauge iğne kullanmayı tercih ediyorum. Bunun sebebi de özellikle dediğim gibi biraz laterale kaydığınızda çok düşük miktarlar dolgular kullanmanız gerekiyor. 27 gauge bile bazen miktar olarak enjeksiyon yaparken fazla miktar dolgu vermenize sebep olabiliyor. Bu bası yapmasa bile kozmetik olarak kötü bir sonuç elde etmenize sebep oluyor. O yüzden 30 gauge 13 mm iğne benim en çok tercih ettiğim iğne. Dolguda, burunda dolgu uygulaması yaparken. Genelde kombine olarak kullanıyorum söylediğim gibi. İğne ve kanülleri birlikte kullanıyorum. Kanülü en çok tercih ettiğim yer tabii ki kolumella ve tip kısmı oluyor burnun. Kanülü tipten girip dorsuma kadar ilerletmiyorum. Çünkü bir travmaya sebep oluyor tabii ki bu cilt altı dokularda. Bu da fibrotik bantlar oluşturabiliyor. Ve bence özellikle glabellar kısımda zaten yüzeyde kalmak daha güvenli ve daha iyi kozmetik sonuçlar veriyor. Dolgu kanül kullanırken de glabellar bölgede çok fazla yüzeyde kalamıyorsunuz. Yani subkutan dokuya gidiyorsunuz. Bu yüzden özellikle glabellar bölgede hipodermise neredeyse enjeksiyon yapacak gibi yüzeyde enjeksiyon yapmak dediğim gibi kozmetik olarak daha iyi sonuçlar veriyor. Daha az ürün kullanarak daha güzel şekil vermenize yardımcı oluyor. Dilerseniz artık uygulamaya geçelim ve orada da biraz uygularken görüp neler yaptığımızı uygulamalı bir şekilde işleyelim. Regenyal Rinoplast dolgusu, burun dolgusu amacıyla özellikle üretilmiş bir dolgu. Kutu açılışını yapalım. İçinden nasıl neler çıktığını bir gösterelim. Kutumuz yandan açılıyor. İçerisinde gördüğünüz gibi toplamda 0,8 ml olan özel Cam enjektörler içerisinde dolgu geliyor. Beraberinde bir adet 40 mm kanülümüz var 25 gauge ve onun da guide'ı var. Yine eğer enjektör kullanmak isterseniz burada da 13 mm bir enjektörümüz var 27 gauge olmak üzere. Paketten çıkan ürünümüz bu. Üründe toplamda 0,8 ml 20 mg hyaluronik asit bulunuyor. Bu hyaluronik asitin %5'i interkale yani çapraz bağsız. Geri kalan çapraz bağlı kısımda da 1 milyon ve 2 milyon kilodalton boyutunda hyaluronik asit bulunuyor. Evet, uygulamaya başlıyoruz. Ben sıklıkla dolgu uygulamasına genelde burun dorsumundan başlıyorum. Eğer varsa bir kemer görüntüsü, bir hampımız ya da burun ucunda düşüklük, önce onu düzeltmeyi hedefliyorum. O yüzden enjeksiyona dorsum kısmından başlayacağız. Az önce de söylediğim gibi enjeksiyon için genelde iğne kullanıyorum bu bölgede. 30 gauge 13 mm bir iğnem var. Uygulama sırasında kolaylık olması için iğneyi biraz kendi elimle manipüle ediyorum. Biraz eğiyorum. Ve öncesinden burnun orta hattan deviyasyonunu, nerelere ne enjeksiyon yapacağımı işaretlemiş oluyorum. Çünkü çizerek aslında bir plan yapıp uygulama yapmak bence daha iyi sonuçlar veriyor. Bu amaçla herkese, özellikle yeni başlayanlara çizerek başlamasını tavsiye ederim. Ve uygulamamıza başlayalım. Uygulamada genelde orta hat üstünden başlıyorum. Burada hasta için mümkün olan en güvenli ve en iyi sonucu elde etmek istediğimiz için giriş çıkış yaparken ne kadar giriş çıkış yaptığınızın bence hiçbir önemi yok. Burada önceliğimiz mümkün olan en az tutarla hedeflenen şekli, hacmi kavuşturmak buruna. O yüzden ben her zaman azar azar verip giriş çıkışlarla, yani çıkıp kontrol edip eğer yetersiz geliyorsa bir kez daha girip ekleme yapmayı tercih ediyorum. Yine bu bölgede derin plan enjeksiyon değil, hafif iğneyi everte kaldırdığınızda böyle neredeyse üstünde sadece dermisi, epidermisi göreceğiniz bir seviye, yani hipodermis seviyesine giriyorum. Zaten bundan bir miktar daha yüzeyde kaldığınızda verdiğiniz dolgunun gözeneklerden çıktığını göreceksiniz. O doğru bir seviye değil. Ondan bir küçük bir miktar daha altta seyretmeniz lazım iğneyle. Uygulamaya başlayalım şimdi. Yine uygulama kolaylığı açısından aslında setyenizi boyunuza göre ayarlayıp lateral projeksiyonundan hastaya bu projeksiyonu kendinizin sürekli gözlemlemesi lazım. İyi misin? Ağrı oldu mu çok?
Hiç olmadı.
Bu arada ağrıyorsa ağrıyor diyebilirsin. Yani çekiyoruz diye deme. <laughs> Demene gerek.
Yok yok, ağrım.
Biraz dolgu uyguladıktan sonra dediğim gibi dolgunuzun buruna kazandırdığı şekli görmek için hani yan profilden bir incelemek ve gerekirse hafif masajla varsa bir yerde çok bir fazlalık onu dağıtabiliyorsunuz erken dönemde. Burun dolgusunda aslında en tehlikeli kısım burun kökünde laterallere kaymak. Çünkü biliyoruz ki oftalmik arterin branşları burada. Bu bölgede damar içerisinde yüksek basınçlı bir enjeksiyonun ciddi yan etkileri olabiliyor. Bu yüzden mümkün olduğunca çok laterallere kaymamak ya da kayıyorsanız mümkün olduğunca yüzeyde kalıp mümkün olduğunca az dolgu vermenizi öneririm. Ve çok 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 küçük miktarda dolgu kullanmanız gerekiyor. Şuraya enjeksiyon yaptığımız küçük miktardaki dolgu enjeksiyonunun amacı aslında yine deviyasyonun görüntüsünü azaltmak. Bu amaçla da yandan hastanın tam arka pozisyonuna geçip deviyasyonu ne kadar azalttığınızı gözlemlemeniz gerekiyor. Seni bana döndüreceğim biraz. Şimdi burnumuzun lateral kısmına hafif bir hacim vermek istiyoruz yine deviyasyonu azaltmak için. Bu bölgeyi dilerseniz kendinizi daha güvenli hissedeceksiniz ya da daha az ekimoz oluşturmak için aslında kanülle de verebilirsiniz. Aleyna şöyle yapalım. Bana ilk başta bir kanül ver, onu gösterelim. Sonra küçük bir hacim verdikten sonra iğneyle küçük bir şekillendirme yapalım. Şu ana kadar toplamda 0,1 ml dolgu kullandık. Burun köküne ve hafif lateraline. Şimdi burnumuzun sola deviye olduğu için sağ lateral üst kısmına dolgu ekleyeceğiz. Bu amaçla kanül kullanıyorum. Hastamızın daha önceden lokal anesteziyle uyuşturduğum ve gayet açtığım yerden gireceğim. Burun tipinin altından ve buradan oraya doğru ilerleyeceğim. Hafif bana dönebilir misin? Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Süpersin. Burnunu çok sıkarsam ağzından nefes al. Süpersin. Evet, burada da küçük bir detay göstermek istiyorum. Yanıma gelebilirsen. Zaten kanülleyiz, cilt altındayız. Şöyle yerinizi belirlemek için kanülü biraz ittiğinizde kanüller çok flexible olmadığı için bu kullanışlı bir şey. Yerinizi belirleyebiliyorsunuz bu şekilde. Burada yine düşük miktarlarda dolgu vereceğiz. Kesinlikle yüksek miktarlarda dolgu koymanızı önermiyorum.
Vereceğiniz dolgu 0,1 olsa bile bunu birkaç kere de verin. Bu size tamamen o bölgede güvenli bir şekilde işlem yapmanızı sağlayacaktır. Aksi takdirde biliyorsunuz hyaluronik asitler ciddi su tutup şişebilen maddeler olduğu için uygulama esnasında olmasa bile hasta buradan ayrıldığında sonrasında bir bası olabilir. Bu amaçla dediğim gibi mümkün olan en düşük dozlarla istenilen dozu belki 2 seansta, 3 seansta ilgili bölgeye enjekte etmek daha güvenli bir şekilde işlem yapmanıza yardımcı olacaktır. İyi misin?
İyi.
Acıtıyor muyum çok? Şuralar biraz acıyor olabilir.
Oralar çok hafif acı.
Evet, laterale de totalde 0,2'ye yakın bir dolgu verdik. Şimdi girip burun kolumellar bölgeye ve daha derine enjeksiyon yapacağız. Kanülümüz takılıyken. Orada da yine filtral bölgeden ilerleyip alar kartilajların altına girip o bölgeye yaklaşık 0,1 gibi bir bolus verdikten sonra yine retrograd teknikle yukarıya doğru çıkacağız. Buradaki amaç da bir nazolabial açıyı düzeltmek ve konuşurken özellikle burun ucu düşen insanların bu burunun oynaklığını, düşme durumunu minimuma indirmek. Şimdi burun ucunu yapacağız. Ağrınsızın var mı şu an?
Burun ucu ağrıyor biraz, o kadar.
Biraz değil mi? Çok bir şey yok.
Çok bir şey yok.
İyi misin?
Evet.
Tam düz durabilir misin?
Burayı biraz tutalım kanamasın.
Şimdi
Hı?
orada şimdi bir şey.
Tamam. Şimdi biraz bekleyeceğiz şu kanaması dursun hastanın. Bir kez daha takacağım son. Bitiriyorum. Çok az kaldı. Dediğim gibi gerisini kontrolde yapacağız. İyi misin?
Evet.
Hissediyor musun çok buraları şu an?
Biraz fazla hissediyorum.
İyi misin?
Evet.
Rahat nefes alıp veriyor musun?
Evet. Biraz uyuşukluktan dolayı sıkıntı yaşıyorum.
Tamam. İlk seansımız burada bitti. Toplamda 0,9 kullandık. 0,9 ml dolgu kullandık. İkinci seansımızı genelde 2-3 hafta sonra yapmayı tercih ediyorum. Çünkü burun ucundaki cildin biraz ekspansif olması için, yine dolgunun yerleşip ilk andaki ödem etkisinin ortadan kalkıp hani böyle mevcut kusurlarını daha iyi görebilmek için hem güvenlik hem daha kalıcı olması ve daha iyi uygulama yapabilmem için bir 2-3 hafta bekleyeceğiz. Sonra buluşacağız. İkinci seansımızı yapacağız.
Tamam.
İkinci seansta da deviyasyonunu yani eğriliğini biraz daha düzeltmek için gene belirli noktalara enjeksiyon yapacağız. Küçük küçük. Burun ucunu bir tık daha kaldırabildiğimiz senaryoda burnun da daha küçük görünecek zaten. Şu an bu arada burnun gayet düz, hafif hatta burun ucun kalkık. Ama biraz daha kaldırırsak daha da hoş duracak. Tabii çok hafif bir kalkıklıktan bahsediyorum. Böyle yapay görünecek, çirkin görünecek bir kalkıklıktan bahsetmiyorum. Burun ucunda hafif ödem olur normalde. İlk birkaç gün sana buran biraz büyük gelebilir. Göstereyim hemen sana burnunu. Yan profilden şu an çok iyi. Birazdan fotoğraf çekeriz zaten, onu görürsün yan yana. Şuraların biraz parlak böyle dikkat ediyorsan ödem oluyor çünkü burun ucunda ama bu 3 gün falan sürüyor. Sonra geçiyor. Özellikle şurada biraz hissedebilirsin dolgunu birkaç gün.
Evet, biraz çok orada biraz şey gibi.
Hı hı, damağında gibi.
Ağırlık var gibi.
Hı hı. O da o his de geçecek. Muhakkak ben ertesi gün bir fotoğraf istiyorum. Dolaşımı iyi mi burnun diye görmek için. Yarın bize böyle bir yandan bir önden bir fotoğraf gönderirsin, olur mu?
Olur.
Onun harici tek istediğim burnunu sıkmaman. Yani ciddi sıkmaktan bahsediyorum, o şey kuvvet uygulamak. Dokunabilirsin, dokunamazsın diye bir şey yok. 8 saat sadece bir şey sürmeni istemiyorum. Biz şimdi bir arnika krem uygulayacağız. Sen herhangi bir şey sürme, yıkama 8 saat. Bu enfeksiyon açısından önemli. Sonrasında yıkayabilirsin. Gözlük kullanabilirsin çok baskı uygulamıyorsa burana. Bir sakıncası yok güneş gözlüğü kullanmakta ya da herhangi bir gözlük. Dediğim gibi 3 gün içerisinde burnucu ödemin gerileyecek. Kusurların biraz daha belirgin olacak aslında kontrol öncesi. Çünkü dediğim gibi ilk anki ödem etkisiyle tamamen kayboldu gibi görünen bazen kemer ya da eğrilik bazen geri çıkabiliyor bir miktar %10, %20 kadar. Onu da kontrolde daha net düzelteceğiz. Dediğim gibi şurada incelecek, biraz daha dolgu koyup şurayı daha böyle sivri göstereceğiz. O da daha küçük gösterecek burnucunu. Bu kadar.